Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Test konuğumuz 7. sınıflar. 2. üniteye ait bursluluk sorularını birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Bir gün Germiyanoğulları Beyliğinden gelen biri Bilecik Rumlarından bir kişiden bardak satın almış ancak parasını ödememişti. Parasını alamayan satıcı Osman Bey'e gelerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Osman Bey Germiyanlı'yı çağırarak Rum'un hakkını ondan aldı. O günden sonra haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmesini istedi. Verilen durum Osmanlı Beyliği'nin güçlenmesini sağlayan aşağıdaki faktörlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Adalet anlayışıyla, B. Hoşgörü fikriyle, C. İskan politikasıyla, D. Yöneticilerin yeteneğiyle. Parçada Germiyanoğullarından bir kişinin Bilecik Rumlarından bir kişiden bardak satın alarak parasını ödememesi üzerine Osman Bey Bilecikli Rum'un hakkını Germiyanoğullarına mensup kişiden alarak haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmelerini istemeleri Osmanlı Beyliği'nin güçlenmesini sağlayan adalet anlayışı ile ilişkilidir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde tımar sahipleri mazeretsiz olarak 3 yıl arka arkaya toprağı boş bırakırlarsa devlet tımar sahibinin elinden o toprağı geri alırdı. Bu uygulamanın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ülke bütünlüğünü korumak. B. Tarımsal çeşitliliği arttırmak. C. Üretimde devamlılığı sağlamak. D. Köylerde ticareti canlandırmak. Parçada Osmanlı Devleti'nin tımar sahiplerinden tarım arazilerini 3 yıl üst üste boş bırakmalarını istememelerinin temel amacı üretimde devamlılığı sağlamaktır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır.
Hastane, medrese, imarethane. Verilen vakıfların işlevleri ile aşağıdaki hizmetler eşleştirildiğinde hangi seçenek dışarıda kalır? A. Üretim faaliyetlerini denetlemek. B. Eğitim faaliyetlerini yürütmek. C. Toplumsal yardımlaşmayı sağlamak. D. Topluma sağlık hizmeti vermek. Parçada hastane sağlık hizmetleri ile alakalı olup medrese eğitim ile ve imarethane ise aşevi olup yardımlaşma ile alakalıdır. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Orhan Bey, Bursa'nın fethinden sonra Rumlara şehri teslim etmelerinin sebebini sorduğu zaman onlardan şu cevabı aldı. Sizin devletinizin günden güne büyüdüğünü ve bizim devletimizin zayıfladığını anladık. Babanızın idaresine geçen köylülerin memnun kalıp bizi anmadıklarını gördük. Biz de bu rahatlığa heves ettik. Rumların cevabı Osmanlı'nın kısa zamanda büyümesini sağlayan aşağıdaki nedenlerden hangisi ile ilişkilendirilebilir? A. Kurulduğu bölgenin coğrafi konumu. B. Adaletli ve hoşgörülü politika izlenmesi. C. Güçlü bir merkezi yönetime sahip olması. D. Başarılı bir iskan siyasetinin uygulanması. Parçada Rumların Orhan Bey'e verdikleri cevapta babanızın idaresine geçen köylülerin memnun kalması ile merkezi yönetim, iskan politikası ve coğrafi konum ile ilişki kurulamaz. Bu memnuniyet ile Osmanlı'nın kısa sürede büyümesini sağlayan adalet ve hoşgörü politikası arasında bir ilişki kurulabilir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Fatih Sultan Mehmet Cenevizlilerden Amasra'yı almış, Trabzon İmparatorluğu'na son vermiş, Kırım'ı Osmanlı'ya bağlamıştır. Fatih Sultan Mehmet'in bu faaliyetleri Osmanlı Devleti'nin en çok hangi alanda gelişmesine katkı sağlamıştır? A. Sanat. B. Tarım. C. Bilim. D. Ticaret. Parçada Fatih Sultan Mehmet'in Amasra, Trabzon ve Kırım'ı Osmanlı'ya bağlaması Osmanlı Devleti'nin ticari alanda gelişmesine katkı sağlamıştır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır.
Konu tekrarı ve sorular ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.